Projeyi oluşturmadan ve satışa çıkmadan önce ihtiyaç bölge analizleriyle projemizde olması gereken tüm sosyal alanları yaratıyoruz. Bir proje düşünün ki içerisinde çocuk oyun alanları, spor sahaları, açık hava sineması, kütüphane, çocuk tarım alanları, komşularınızla vakit geçireceğiniz meydan kahvelerimiz, çocuklarınızla anı biriktireceğiniz atölyelerimiz ve hatta bence en güzeli sabah kalktığınızda kahvaltınız için domatesinizi, salatalığınızı kendi tarlanızdan alabileceğiniz canlı manavımız var. Böylesine güzel bir projeden isterseniz yatırımlık, isterseniz oturumluk arsa yatırım yapabilirsiniz. arsaVev olarak sizlere bu konuda da destek veriyoruz. Mimari çizimleri hazır bir şekilde hiçbir prosedürle uğraşmadan sadece gerekli ücretini ödeyerek zahmetsiz bir şekilde konut sahibi olabiliyorsunuz.